Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bez çanta yapımını anlatmaya çalışacağım. Eğer hazırsanız hadi başlayalım. 2 adet astarlamak için 35'e 40 santim boyutlarında parçamız bulunuyor burada. 2 adet de 20 santim boyutunda fermuar cebimiz var. Fermuar ceplerinden bir tanesini ters bir şekilde tam ortasına astarımızın koyuyoruz. 2 santim altına da fermuar yeri belirliyoruz. Dikdörtgen bir şekilde çiziyoruz burayı. Çizdiğimiz yerden de dikiyoruz. Dikilen fermuar yerinin ortasından kesiyoruz. Fermuar cebini içe doğru iktiriyoruz. 20 santimlik fermuarımızı arkadan iliştirip gösterilen yerden dikiyoruz. 2 adet kesmiş olduğumuz fermuar cebinden diğerini ilk diktiğimizin üzerine gösterilen yerden dikiyoruz. Fermuarlı cebimiz artık hazır. Astar kumaşlarımızı yüzü yüzüne bakacak şekilde 5 santim açıklık bırakarak dikiyoruz. Üst kısmı tabii ki dikmiyoruz, orası açık kalacak. Köşelerimizi üçgen bir şekilde tepeden 4 santim işaretleyerek dikiyoruz. Fazla kumaşlarımızı kesiyoruz. Astarımız 5 santim açıklıkla hazır. Çantamızın dışı için de astarımızla aynı boyutta parçalar kesiyoruz. Silikon tabancası ile keçe yapıştırdığımız dış kumaşları gösterilen yerden dikiyoruz. Köşeleri astarda olduğu gibi tepeden 4 santim işaretleyerek üçgen bir şekilde dikiyoruz. Fazlalıkları da tabii ki kesiyoruz. Çantanın daha dik durabilmesi için gösterilen yerlerden dikiyoruz.
Bu aşamada 120 santim kalın bir kumaş ve daha kısa bir kurdele gerekiyor. Kalın kumaşı gösterilen yerden dikiyoruz. Kurdeleyi kumaşın içinden geçirip büzdürüyoruz. Gösterilen yerden de kurdeleyi sabitliyoruz. Çantanın yüzünden dikiyoruz. Mıknatıslı çıt çıtımızı çantanın dışından el ile dikiyoruz. Astarın tersi çantanın düzü dönük farkındaysanız ve birbirine giydiriyorum. Astarımızdaki 5 santim açıklığı çevirirken kullanacağız. Gösterilen yerlerden dikiyoruz. O 5 santim açıklıktan çantamızı ters düz ediyoruz. Ve o 5 santim açıklığı artık kapatıyoruz. Çantanın dış kumaşını ben biraz daha içeriye doğru iktirdim ve saplarını bu şekilde sabitliyorum. Ve bez çantamız artık kullanıma hazır. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize kucak dolusu sevgiler.